Götür kardeşim, geri ver, benim canımı sıkmayın bak.
Çok ürkütücü.
Dükkanda zaten siftah yapamıyorum yani. Seninki kalabilir, hadi seninki.
Eskiden çok tırsıyorduk Elif.
Ay benimki kalacaksa kızların da kalır.
Hatırladım o günleri. Uy Allah. <laughs>
Yavrum niye anlamıyorsunuz bu evin erkeğini? Neden anlamıyorlar bunlar kayınvalideciğim ya? Aslan ekmek kardeşim, sizin keyfinize bak. Bak ben ekmeği bile ekmeğinden alıyorum ya.
Kıstırdılar seni. Hadi bu son şansın Gökhan.
İyi o zaman
Dokuz tane kal.
Dokuz mu?
problem yok yani.
E, ölürsem yok bana.
Siz zorundasınız. Madem öyle anneanneniz size bir kıyak yapmış, onu artık şey yapacağız değil mi?
Why behind you? Ölme.
Bundan sonra ekonomiye bağlıyoruz.
<laughs>
Eskisi gibi harman harman savurmak yok. Sen teyzenin eskilerini giyeceksin, duydun mu beni? Sen de ablanın eskilerini giyeceksin.
Geliyorlar.
Sen de onun eskilerini giyeceksin.
Bir ses duydum.
Anladın mı? Kemerler sıkılacak kardeşim. O kadar.
Birisi gelecek.
Geliyor bekle. Orada.
Tarihten siparişler geldi.
Seni çakal.
Çakal olmaz. O Gökhan o. O.
Manyağa geldi bak.
Ay.
Küçük.
Hadi.
Benim partimi mi aldın? Evet evet.
Örneğe bak.
Enişte iyi misin?
Tüh size ya. Tüh. Niye beni korkutuyorsunuz?
İyiyim, birden gözlerim karardı. Voltaj mı düştü evde?
Terbiyesizler.
Kağıt işte Kağıt.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Bana bir tuz ayran verin.
Hadi hadi. Ay ayran yaparız ben.
Git.
Ay ben bir tane bir tane
Gökhan seni kıstırırlarsa bari ortada kalan şeyleri al, tamam mı?
Peynir peynir lor peynir.
Çok az kalmış.
Yaz kızım.
Dön.
Bir kutu kuş yemi alana bir kilo kedi kumu bedava yaz.
Dur bir. Hah.
Ne alaka?
Bir tane.
Ne demek ne alaka?
Hadi bir tane.
Kuş besleyen adamın kedisi olur mu hiç?
Ya varsa? Ne diyeceksin?
Allahu Ekber.
Hadi kedi kuşu yediyse nereye yapacak kakasını? Kızım sen yazsana, ne babana muhalefet oluyorsun?
Subhaneke Rabbike izzeti amma nasifun. Ve selamu
Tamam git.
Benim
Bak yerlerine bakayım
aleyhil
sizi kiminle
bize de
murselin.
tanıştıracağım.
onda kaçar mı?
Gökhan.
İyi akşamlar.
Elhamdülillah.
İyi akşamlar.
Oh be.
Abisi olur kendileri. Asker arkadaşlarım ziyaretime gelmişlerdi.
Ay ne yapıyorsun telefonda?
Akşam yemeğe.